Çok güçlü oğlum bu çar.
This is the future.
Bam! Bam! Oo! Bam!
Evolution.
Smurf'ün Smurf'ünü koyuyoruz ya. Hayatımda oynadığım en keyifli çar.
This is the future.
Nereye?
Ben mi jungle'a geçiyorum?
Ben orman oynarım ya.
Hayır, ben geçeyim istiyorsan jungle bak. Set jungle iyi olur.
Şimdi ben laptopu 20
Oğlum bu ne? Rito Morde'yi jungle diye buffladı. Girince jungle itemi gelmiyor. Ekko nerede lan? Hiç gözükmedi.
abi
Harbiden
Ya.
bir karşı jungle falan.
hemen soruyorum.
Gel bak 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 Baran.
Renekton bitti abi.
Arkandayım.
Hemen soruyorum abi ekstra.
TP'de
Aldık bunu ya. TP'ye gerek yok ya. Çok güzel.
çalmak için.
<laughs>
Bayağı
Hemen attırayım bak izle.
Hadi geldim.
Bak izle şimdi.
Hadi.
Bak hemen attırdım.
Bir daha. Eri baba. Eri baba. Eriyeceksin.
Level 4 olunca gir.
Kanka adam oh. Afiyet.
Kayn mısın?
Bir dakika babacım. Bir saniye.
Bak bak yürüyüşe bak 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 yürü tipe bak tipe bak bak nasıl <laughs> adam ultiyi aldı herif nasıl?
Trundle Trundle. <laughs>
Geber lan. Baba bu adam nereye gitti ya?
Lan 4 level adamı kesemedi.
Oo!
Ha sonunda.
Ne yapayım oğlum, ucundan kaçtı.
<laughs>
Yampiri'yi salmazsan çıkıyorum dedim oyundan.
Gel baba.
Salmadı.
Babacım.
Çıkacağına o kadar eminim ki.
Eriyeceksin. Eri eri.
Bu.
Bam! Çok güçlü oğlum bu çar. Lanet olsun.
Paykamı ne trainlemişim ha, görüyorsun değil mi?
Bayağı iyisin bro.
Skill'lerden falan. Oğlum sal oğlum, bu ne oğlum?
Flash çok iyiydi ya.
Oğlum yardım ediyorum.
Ne yapıyor?
Daha ne istiyorsun ya?
Lan bu ne?
Yardım ediyorum, yardım. Abi Morde'nin çok güçlü olduğunu söylüyordum zaten. Yayınıma gelenler biliyordur. En sinir olduğum şampiyonlardan biri yani kesinlikle.
Ya alamayız ya gerek.
Neredesiniz lan?
Bak gördün mü? Sağ sol yaptı gene mid farmı.
İşliğe geri götürürüm seni. Gel buraya. Allah.
<laughs> Yalnız vay sanki kanonları karıştı.
Allah. Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Aa! Kanka çok yakındı lan. Oğlum onu da kesseydim var ya. Morde OTP'ydim zaten. Thresh bende babalar. Rahat olun.
Flash'ı var onun. Flash'ı var onun.
Rahat ol. Sadece rahat ol.
Kafayı yiyeceğim.
Yokmuş. Abi lütfen Q
Ben burayı itiyorum ya Hasan mid'e
Morde
atarken kes.
yürür.
OTP'yim dedim size. Baba.
Anam.
Kule gitmedi değil mi ya?
Kule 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 kule. Word.
Öleceksin. Senin de flash'ın yok.
Word abi.
Öleceksin şu an.
O kule gitseydi ikisini de kesmiştik ha.
Beyler.
Vay
Yat aşağı oğlum.
Bizim bot trollüyor.
uçuyor nasıl çarptı lan?
Abi bak kuleyi aldık ama abi.
Ben nasıl stun yiyorum diğerlerde ya? Bam! Gel buraya.
Vay geliyorum geliyorum, kaç bana bezdeyim.
Gel buraya.
Sen de gel. Allah.
Oy.
Gel baba.
Geldim.
White Q atarken ses çıkar.
Bir tane daha vurursam. Heh.
Hop.
Gel baba gel.
Mikrofonu kapalı.
Abi.
Wow.
Aa, kanka.
Kesin yapıyor bu arada.
Mikrofon kapalı kalmış.
<chuckles>
Oğlum çok iyi bu çar ya. Lanet olsun.
Lan dur, ne oluyor? Hop.
<laughs> White'in chat'e yazdığına baksana.
Tamam, başarılı.
<chuckles>
<laughs> Hayır, Elo'ya mı alıştın? Ne yaptın oğlum?
Bam! Oğlum çok iyi ya. Gel lan topa.
Gel gel bunu pet yapalım, gel gel.
Oğlum mide baksanıza, alo.
Ya abi boş ver. Aha gel.
Vermem size onu. Asisti yok size. Bam! Yok lan size asist. Ne yapıyorsunuz lan siz? Eriyin lan hepiniz. Eriyin lan. Bam! Burada. Ya. Babalar. Yumi benden çıkma Yumi.
Tamam sen gel.
Yumi çıkma işimden.
<chuckles> Tamam.
Gel baba.
Ha.
Yaklaşmayın agalar. Bam. Nerede lan bu morde? Şey Rene.
<laughs> Morde sensin lan.
O isim ne lan? Al. Ah be.
<laughs>
İki kule bile tanklıyorum. Onu da tanklayayım.
White giriyor muyuz peki dive?
Kanka dal. Çabuk dal.
Hadi ben
Çabuk çabuk. Ver baba.
Hı hı.
Tamam.
Ya onu nasıl çaldın?
Yumi çok iyi ya. Kanka kal sen, boş ver. Sal baba. Bam! Devam.
<laughs>
Ah be.
Gel gel, Eko burada.
Onu da ultiyle alacağım içeri.
ölüyorum.
Gel baba, ben seni götüreyim bir yerlere. Ya sen bir gelsene.
Oğlum.
Beni bıraktı.
Kanka bir saniye, hemen geliyorum. Hemen dönüş yapacağım sana. Geldim. Evet kanka.
Aa,
Kanka çok iyi ya Çağrı. Yemin ediyorum çok iyi ya. Nasıl satayım.
White senin şimdi Blue ihtiyacın var.
Dur, yattı biri. Kanka giriyorum Yumi varsa içimde, yok mu?
İçindeyim.
Şimdi misin?
Adam.
<laughs>
Bir dakika kanka. Bir can bas Allah için.
Neler
Yok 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 da benim.
White.
Yumi kaç Yumi.
Kankim bir cooldown itemleri yok mu ya? Çok yavaş basıyorum valla.
Lan oğlum öldük.
Oha Hasan ne yap, ne combo yap.
Üstümde para var ya 5
Lan 0 adam öldük.
<laughs> Oğlum 0-10 giden adam kes.
Dur dur. O ismi değişecek misin?
Ya oğlum ismini niye tak?
Yalvar bana. Bas bir şeyler. Sen 2 dakika dışarıda bekle, ben geliyorum. Selam kardeş.
<laughs> Oğlum yürüyor musun?
Seninle bir şey konuşacağız.
Sen 2 dakika dışarıda bekle ben.
<laughs>
Ah!
O ne öyle bir anda ölüyordum.
Konuşuyorduk oğlum 2 dakika. Adam saldırmaya başladı.
<chuckles>
Kanka bunu sal ya.
Tamam al al.
Ya oğlum.
Neyi?
Bende yok mavi la.
Blue'su var altında, hala konuşuyor. Nasıl altında blue var?
<laughs>
Bana Renekton lazım. Adına Yasuo koymuş. Oynuyorum oğlum.
<laughs>
Vallahi lan. Sezolar sizi.
Gelsene o.
Bam gel. Bırak her şeyi. Gel lan buraya. Babalar. Oo. Biraz ters komboladım sanırım. Bir şey diyeceğim. Vaa, bana mı saldırıyorlar lan? Bakmıyordum. Kanka pardon ya Yumi.
Aa, bana vurmuyorlar lan.
Pyke'ı izliyordum.
Aa!
Pyke'ı ya biraz da.
Saldılar beni.
Yanımda başkası var sandım. Pardon. Pyke var topta. Useless.
<laughs>
Kanka.
Bir şey değil mi adam?
Başta da hayır, kendi hata yapıyor. Kanka hata yaptım kusura bakma demiyor da. Bütün etrafı o ne?
Gel lan buraya.
Ama sen böyle bir duygusal olma.
Lan oğlum adam yalnız kaldı diğerleriyle.
Aha kes kes.
<laughs>
Adını Feriha koydum.
Ne alaka oğlum?
Jinx
<laughs> Ne alaka harbiden?
Ne bileyim adını Yasuo koydum abi. Babalar hadi bitirelim oyunu ya.
Allah Allah.
<laughs> Yapma ya.
Yapma ya hayır.
Kanka ben eğlencemi attım, tamam yetti bana.
Biz bunu 10 dakika önce dedik ama sen bilirsin.
Oğlum adamlara böyle vursam bitecek maç zaten. Vay.
Bence gelmen lazım buraya Baran.
Kanka bana yardım edin ya.
Oğlum.
Yavaş oyna yavaş.
Baksana bu ne oğlum? Aha tamam.
Oha oğlum Jinx çok vuruyor, dikkat edin.
Ah be. Helal.
Arkaya dikkat. Aa çekme lan Emre'yi adamlara.
Alırım onu ben. Gel lan buraya. Yat oğlum aşağı. Oğlum iki skill de kaçırdım. Aa!
Ben siz alma.
Kadar.
Hayatımda oynadığım en keyifli çar, yemin ediyorum ya. Sana yemin ediyorum.
Ya nasıl abartıyor, nasıl bipolar mısın kanka sen ya?
Bam! Ver baba.
Oğlum Kassadin oynarken de öyle diyor ya.
<laughs> Lütfen lan kullan.
Birileri gelsin.
Gel.
Sal sal.
<laughs>
Ben ölüyorum ama.
Gel lan böyle. Kurban kim?
Kanka ne olur bana yardım et Şafak, boş ver var.
Gel lan böyle.
Adam flash'ı alıyor kanka, düşkün.
Kanka kill varsa.
<laughs>
<laughs>
Bam! Yat oğlum. Var mı başka?
Vay gireyim mi? Kesecek misin? Gireyim mi base?
Gel gel. İkili keseceğim.
Lan çık şuradan, çık da toplansınlar.
Gel babalar. Ha? Aa, gitti lan. Gel lan buraya.
Oy.
Ba oğlum ölmüyorlar. Yumi. Ya.
Aa, oğlum bastım her şeyi.
Ya. Oğlum Eko benden yüksek level ya.
Ne yapacağım oğlum? Neyse sattım.
Ezocan. Bitirme.
Shift Yumu mu oynasam?
Allah için bitirme.
Bitir bitir bitir. Bitir bitir.
Kanka Allah için bitirme. Allah için bitirme oğlum. Ekranım gitti. Lan.
Nasıl içinde kaldı var ya.
<laughs> Kanka Eko'yu kesiyordum ya. Kanka cidden kaldı ya.
Var, dur yayın nasıl dur?
Neyse GG. Şimdi gerçek normal rünlerimle girdim. Aslında şuradan can çalma gireceğim. Burada bazen can çalma, bazen hareket hızı giriyorlar.
Oğlum bizim çocuk heal almış.
Hareket hızı çok önemli. Elise de bayağı önemli.
Arındır aldı.
Ben hep tercih ederim. Ama normalde kırmızıyı can çalmayı tercih etmem. Ama karşıda böyle Lee Sin, Darius, Vlad, Syndra bu kadar fazla hasar ve DS isteyen şampiyonlar
Exhaust olabilirmişsin yani. Ama bu bot
Alacağım.
olduğu için aldım.
lane'e de iyi ki arındır almışsın.
Öyle yapılıyor.
Ya.
Kanka çok masum ya. Ward da atmadı. Çek çek.
Ah.
Çok basit yani.
Evet. Yok ya.
Pushlamıyorum ya.
Yo yo, çok iyi çok iyi gençler.
TPS yok ama yine de iyi. Böyle ikili stunlı koridorlar çok iyi oluyor. Keşke W'yu saklasaydım bana kanka.
Gel saklıyorum.
Geldim.
Bu arada ufak bir sorun var. Benim hatta Google'ı çıkarmış onu kapatmam lazım.
Dive atabilirim.
Bu adam 2 level lan.
Oğlum jungle'a girelim.
Nasıl 2 level? Mısın?
Tamam.
Gel gel gel.
Devam. Devam et, ben buradan.
Olur. Garanti Gromp'ta yani.
Gir.
Oo! Oy! Gerek yoktu babacığım.
Double buff.
Smurf'ün Smurf'ünü koyuyoruz ya. Abi yapma diyor. Görmeden attım. <laughs> Görmeden attı. İzleyenler de rotayı kaptı. Geldi gel. Bekle, hemen atma stun'ı. Tamam, atabilirsin. Oy. Tamam aldık, flash yok. Öl.
Ben çıktım çıktım.
Geldim bir anda ya. Bir anda döndüm. Stun'ı koy ilk önce. Oyunum dondu. Bilgisayar dondu. Bilgisayar dondu, geldi. Geleyim mi yardıma?
Aldım ya.
Dondu bilgisayarım. Neden? Anlamadım.
Mid sıçra.
Bu kill lazımdı ya. Oğlum çok clean ya. Ne yaptık abi oyunda? Elise'in garanti şeyi. 3 level top dive mid.
Şu kısımları hemen hızlı hızlı atlayalım ya. Bu kısımlar çok.
Ya.
Bak 3 level'ı topa gittik ya da mid'e gidecektik.
İlk 10-15 win çok sıkıcı olur.
Gittik topa, kestik. Sonra ne yaptım? Lee Sin'i gördüm. Ne yapabilir diye düşündüm. Gerçi mid'e gank attık bir de üstüne. Onu da kestim. Sonra Lee Sin ne yapabilir dedim. Tek şansı vardı 3 level olmak için. Ya Scuttle ya Gromp'u alması lazım. Çünkü kurtları aldığı için 3 level olamadı yani.
Evet, sorun.
Yani bu West Grandmaster TR Challenger.
Geldim bir de.
ADC'den haberin olsun.
Tamam.
Hayır abi Web Club 1. Bak.
<chuckles>
Kanka bir en azından asist be.
First rank 1 de olabilir.
Bu arada White çıkamadı nedir bu?
Geldim bota, geldim. Direkt bota geliyorum. Gank
Tamam.
Koşuyorum.
spamlıyoruz.
Ignite yok mu?
Heal'im var. Heal'im var.
Ben hiçbir şey olmamış gibi daha.
Siz takılın ya. İyisin kırmızıda ya. Pro Sedat 2004. Baran nereye gidiyorsun babacım? Allah. Ben buna direkt düz dalacağım ya. Bulat mı? Stun yok. Stun yok. Çok temiz değil mi ya? Aa, adamları çok iyi okuyabiliyorum. Ne zaman dodge'layacağını falan. Hemen atmıyor M'yi yani. Oynadıkça örümcek hisleri gelişiyor abi. Lee Sin garanti. Garanti bak kuşlara gelecek garanti. Başka gideceği hiçbir yer yok. Çok eminim yani buraya geleceğine. Gerek yoktu ama attık yine de.
White geliyorum White bek. Ya bekliyorum ultiyle alacak.
Adam tekleyecekti beni.
At.
Nereye beni? Abi kendi elonuzda nasıl taşırsınız oyunu? Oynat yani. Basit oynadım. Çok ekstrem bir mekanik. Fantezi için birkaç şey yaptık ama.
112 gold verdi lan adam. Ambulans mı?
Yuumi benden başka herkes de girdi. Allah.
Oo.
Abi adam oynuyor.
Abi.
Peki Baran ne yapıyor? Barina Baran.
Örümcek olduk ayaküstü ya. Evet arkadaşlar, yenilmez mi elektrik verme?
Introya şey yazmam yok mu? Elon'da Eylül.
Konfeti yumurta.
La bunlar beni kesiyor. La.
Lan bakmıyordum 20 10 sefer.
Help.
Abi ne dilendim be. <laughs> 5000 altınım var lan, yeni gördüm. 5000 altına ne alalım?
Hadi Emre hadi.
5000 altın çok fazla lan. Böyle AP'mizi gani gani çekelim ya. Fazla bana bu ya. Çok iyi. Gel. Yarım yiyecek şimdi Neeko. Gel hadi gel. Gel la, dönmeyeceğim. Ben vurmuyorum valla. Keserim orada da diyecektim de çekmediler. Yam yam Lucian, dur 2 dakika. Oğlum benim main hesabım bile değil. Fotoğraf çeksene olur, anlamadım.
Vahit istiyorsan biz maçı kaybedelim, hani bronz 1 başlayalım.
Bronz 1 34.